Aleyküm selam.
<laughs> Aleyküm selam, yani selamun aleyküm demek istedim değil mi anneciğim? Yerim ben seni ya. Selamun aleyküm hepinize. Hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Canım oğlum benim ya. Yerim ben senin ağzını. <laughs> Biz de çok iyiyiz. Allah'a şükür olsun. Evet, gelelim turşunun faydalarına. Kışın bol bol turşu suyu içmek zinde tutar. Sağlıklıdır. İçinde sarımsak varsa antibiyotiktir. Ee, fazla uzatmadan hemen turşumuzu yapalım bence. Ne dersiniz? Yapacak mısın Yavuz Usta? Tamam, hadi gel. Bir öpücük alayım. Ben de sizin yerinizde yapıyorum. Oh. <laughs> Aşkım benim, <laughs> yerim ben seni. Hemen bunları böyle doğrayalım. Heh. Bıçağımı büyük almam lazım. Biraz büyük bıçak aldım. Heh. Şu şekilde. Bunu da ilk defa yapıyorum. <laughs> İnşallah güzel olacak. Hadi bakalım. İlkleri sizinle yaşıyorum. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel güzel keseyim. Bu şekilde oluyordur kesim herhalde. Hı. Tamamdır. Yani ben yaparım da olmaz mı, değil mi? Tabii. <laughs> Oy. Hı. Şöyle şu ince, bu biraz ince ama olsun, bir şey olmaz. Hı. Ziyan etmeyelim. İnce diye ona kıyamadım. Hı. Şöyle bunu da bu şekilde doğrayayım. Hı. Hemen. Siz de sever misiniz böyle karışık turşu? Çorbanın yanına falan sadece turşu da olsa yetiyor vallahi. Pilavın yanına falan. Güzel olur. Hı.
Evet. Bunu aldığım pazarcı dedi ki bu dedi senin geçen haftaki aldığından daha iyi dedi. Daha yumuşak dedi. Emme maalesef daha sert çıktı. Yapacak bir şey yok. Aldatıldık. Beni kandırdılar. Ben pek anlamam. Oradan söylüyorum. Bana öyle seçip de veriyorlar. Yani aslında anlaşılıyor da işte. Yani onlar daha iyi bilir diye onlara güvendim açıkçası. Hani. Ama bundan sonra bir dahakine ben bakacağım. Eşim bunun sarmasına bayılıyor. Gerçi hepsine bayılıyor da. Yani lahana bile yaptım, onu bile beğendi. Normalde yemezdi lahana sarması. Evet. Böyle kovanın içine aldım. Şimdi biberini, e, salatalığını, havucunu falan ekleyeceğim. Tabii ki de benim en sevdiğim kesicimle. Şöyle güzel güzel, çok kalın olmadan keselim. Hı. Birazını karışık yaparım. Birazını sade yaparım herhalde, bilmiyorum. Malzeme durumuna göre ama bayağı lahanam var. <laughs> Çok çıktı maşallah. Bayağı bayağı iyi. Şu an kovadaki çok az gördünüz. Göstereceğim şimdi ne kadar çıktığını size. Salatalıklarımı da doğrayayım hemen. İnşallah bunlar erimez içinde. Ama sertler. Hı. Kütür kütür yeriz. Hı. Allah. Bir tanesi gitti. Neyse, o turşuya girmek istemedi. Nasip de değilmiş. Heh. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hı. Hadi dostum. Allah. <laughs> Bunu ben yiyeyim. Hı. Güzel. Bunu da böyle. İkiye bölsem mi acaba? Evet. Böleyim, ne olacak ki? Hı. Şöyle. İkiye böldüm.
Bunu atmasak olur. <laughs> Biberlerimi hemen içine koyacağım. Şöyle ikiye böleceğim. İkiye kesip böyle ekleyeceğim. Hemen en hızlısından şöyle kafalarını alayım. Baş kısımlarını. Heh, Allah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bunları da hemen böyle. Böyle daha iyi oldu. Atalım. Üstüne yine bir e, lahanadan ekleyeceğim tabi. Bunun içinde böyle harmanlayacağım. Ondan sonra kavanozun içine koyacağım. Acılı acılı yeriz. Birazcık da kuru biberlerim var acaba. Ondan da atsam mı?
Anne.
Olabilir aslında. Neden olmasın ki? Efendim oğlum?
Ne
Yemekte ne mi var? Yemek yedik ya anneciğim. <laughs> Unuttun yemek yediğini. Ben şu an turşu yapıyorum anneciğim. Bu turşu. Hı hı. Biraz daha biberlerim var. Heh, bunları unutmuşum bak bak. Hı. Bunları da hemen ekleyeyim içine. Acaba biberleri biraz daha küçük mü yapsaydım? Bunları böyle yapayım, bir şey olmaz. Heh. Bunları da biraz böyle yapayım. Hiçbir şey olmaz, daha iyi. Biraz öyle, biraz böyle. Gel benimle şöyle. Hı. Oldu oldu. Ve biraz daha ekleyelim. Bunu harmanlayacağım şimdi bu şekilde. Ya da avuçlarım. Sanırım benim biraz daha geniş bir şeye ihtiyacım var. Hemen. Bir saniye. Evet. Sanırım bu daha iyi. Evet, bu ondan daha iyi. Şöyle güzel güzel karıştıralım. Hı. Birazcık daha koysam mı acaba şeyden? Koyayım ya. Heh. Şöyle göstereyim o size e, lahanayı da. Bakın maşallah. Bayağı çıktı yani. <laughs> Bundan bayağı bir turşu olacak bana.
Turşumuzu kuralım go. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Nohutlarımızı attık içine, birkaç tane, sekiz dokuz tane attım ben içine. Ah ah hadi ya. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Güzelce. Allah. Hı. İnşallah güzel güzel yapacağız. Bastıra bastıra. Heh. Birazcık döküldü ama olsun, onları alırım. Hı. Evet. Hı. Şöyle güzelce bastıralım. Hı. Ne oldu, ne oldu Seval Hanım?
Boşanmıyorum ya.
Oo.
Ben
İnşallah güzel olacak. Suyumu da ısıttım bu arada. Kaynar suyla yapacağım yine. Kaynar suyla olan turşular iyi oluyormuş. Hı hı. Birazcık baskı uygulayalım. Abo, sarımsak eklemeyi unuttum. Azıcık çıkarayım, ortasına sarımsak ekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Akılsız başın cezasını ya ayaklar çekiyor ya eller çekiyor. Bakın. Bir daha. Hı. Olsun, bir şey olmaz. Hemen şöyle. Sarımsaklarım büyüktü biraz. Şöyle böyle e, yaptım. Hemen ekliyorum. Hı. Bu kadar olsa yeter ya. Aynen. Hı. Şimdi devam edebiliriz. Bu sene turşum bol olacak anlaşıldı. Bir dahaki seneye de hazır olur inşallah. Açmadığım sürece bozulmaz. Açarsak tüketmek zorundayız. Nohut olunca turşular daha uzun ömürlü oluyormuş. Yani nohutsuz olmaz.
Ben bir şey e, yapmadan önce en ince ayrıntısına kadar bilmek isterim. Çünkü gerçekten sıralar falan çok önemli. Hani bir şeyde dakikası, saati çok önemli benim için. Bir şey yaparken dakika tutarım. Hı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Birazcık döktük emme olsun olsun. Yapacak bir şey yok.
Anne.
Emme. Yavuz da kuzu gibi meyli ya. Emme diye. Anneannesini taklit ediyor.
Ama
<laughs> Yerim ben seni, yerim yerim. Aşkım benim. Bal oğlum benim. Bak oğlum, anneanneni taklit etme bak. Herkes edebilir ama senle ben edemeyük. Bize yük olur. <laughs>
ne yaptın inşallah? Hepsini attı.
Bak. İlk önce bizi tanıdılar. Sonra anneanneni tanıdılar. Tabii biz olmasak anneanneni kimse bilmiyor.
Ne
Uy. Rabbim annemin de emeklerini boşa çıkartmasın inşallah. Yolunuzu, yolumuzu açık eylesin inşallah. Her zaman güzel işlere imzalar atalım. Benden bu gidişle <laughs> ya turşucu olacak, ya pastaneci olacak, ya da bilmiyorum. Yapacağız bir şeyler. Rabbim nasip etsin yeter ki. Nasipte varsa her şey olur, her şey. Yeter ki sağlıklı ömürlerimiz olsun. Kameranın gazabına uğradım. Dik çekiyormuş. Hemen fark ettim. E, iki yemek kaşığı kaya tuzu koydum. iki tatlı kaşığı da limon tuzu koydum. Şimdi dört çay kaşığı şeker kullanacağım. Hemen şeker de fermente olması için iyi. Çok dolu dolu koymayacağım şekerine. Allah'tan fark ettim, yoksa suyu falan koyardım, bir bakardım bana büyük bir şok olurdu. <laughs> Evet, şimdi sirkemizi de koyacağız. iki çay bardağı sirke ekleyeceğim. Yeterli gelecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Allah. Nazara geldik, nazara. <laughs> Birazcık daha ekleyeceğim. Onları alayım, içine koyayım hemen yine tekrardan. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen suyunu ekleyelim. Çatır çatır etti. Ha.
Bunu hiçim çalar mı?
İnşallah güzel olacak.
Ne?
Ne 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 ne. Evet, hadi şarkı söyle bize Sevoş. Ne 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 ne. Evet. O. Tamamdır efendim. Kapağını kapatalım. Oldu, ağzına kadar suyu döktük. Evet. Tamam. Şimdi güzel bir vakumlama olsun. Anam, elim yandı go.
Anam elimden nedir?
Hemen bunun kapağını bir sıkıştırayım ben güzel. Hemen ters çeviriyoruz. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Elim yandı go. Altı soğuk emme. Çünkü sirke var burada. Hadi inşallah olur ya. Ne oldu, ne oldu?
Hadi.
Pazardan biraz daha biber aldım. Onu da şöyle üstüne ekledim. Güzelce. Bu da biberli falan olacak. Havuç olmayacak içinde. Sarımsakla lezzetlenir. Şöyle güzel karıştırayım. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Yoğurdu. Birazcık havuç vardı emme altta kaldı o. Allah'ım yerim o senin ses tonunu. Bal küpü mübarek. Haydi bakalım. Sıra bunda. Hadi gel sen yap. Oradan konuşması güzel, kolay. Hadi gel sen yap bakayım. He, yapmıyorsun değil mi? Cercel ediyorsun. Miau. Miyok. Sever, kedi nerede? Kedi nerede? Sevoş, kedicik neredeymiş kızım? O da mı kedi? Şu an miyavlıyor. Seni yerim. Abisi yapmıyor annem. Yavuz'um anneciğim. Yavuz Efe'ciğim.
Seni ısırırım bak çocuk. Çok tatlısınız bak. Kendimi zor tutuyorum. Kameram biraz kaymıştı, düzelttim. Bu kameraya ne oldu ya bilmiyorum.
Evet. Annen bu sana na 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 na.
Hı. Şöyle sarımsaklarımı da bolca ilave ettim. Allah.
Selam. Selam.
Heh.
Selam. Ne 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 ne. Selam.
Tamam, o kadar sarımsak da yeter. Heh.
Selam.
Yeterli değil mi Go?
Selam. Selam.
Allah. Beberleri düşürdüm, beberleri. Heh. Heh. Onları sonra ekleyeceğim inşallah. Alacağım yani, orada bırakmayacağım. Tezgahımın üstü tertemiz. Yoğurdu yoğurdu. Bunun burasına da bir iki sarımsak ekleyebilirim. Şöyle, evet. Hı. Yok yok. Ama sen oturduğun yerden ağlıyorsun yahu. Ne yapacağız biz seninle?
Selam.
Aha. Var gücümle bastırdım. Hı. Yavuz Efe'cim ama çık annem orada.
Zaten
Sandalyenin üstünde oturmuş oradan miyav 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 diye. <laughs>
ah.
Hadi bakalım. Bu da güzel güzel dolsun. Hemen buna da, bu da sanırım aynı iki litre gibi bir şey herhalde ya. Tam hatırlamıyorum kaç litreydi ben aldım. Bu kavanozumu yoğurt yapmak için almıştım. Heh, burada salatalığım da var. Isırırım bak sizi bak. Bu salatalığı koymasam mı ya? Koymuyorum bunu. Vazgeçtim. Onları ben yerim.
Ben de yedim.
Bir de içinde erirse olmaz. Evet. Güzelce bastırdım. Tamamdır efendim. Şimdi hemen tuzlarını ekleyelim. Dur anneciğim. Hemen iki yemek kaşığı kaya tuzu.
Evet. iki yemek kaşığı diyorum ama ben biraz daha fazla ekledim. Hemen limon tuzum. Tatlı kaşığım ıslanmış, o yüzden yenisini alıyorum. iki tatlı kaşığı da limon tuzu. Evet, güzelce ekleyelim. Allah. Nereye gidiyorsunuz go? Heh. Şimdi şekerimizi de ekleyelim. Şekerimiz dört yemek dört yemek demişim. dört çay kaşığı. Şaşırttım go. Ha, yeterli. Hemen ardından sirkemizi de ekleyelim. Sevaş Hanım, bunları büyüyünce sen yapacaksın. Bak oradan ayrı bak, izle. Görerek öğreneceksin. Yok anne. Gel. Gel aşkım, buradayım ya ben. Dibimden dibimden ağlıyorsun sen de Yaku. Heh, Bismillahirrahmanirrahim. Bak oldu mu, yaptım anne. Kafa sallıyor. Evet. Hı. Bunu da yaptım. Tamamdır. Nohutunu koymayı unutmuşum. Tekrardan başa döndük değil mi? Ya yapacak bir şey yok. Şöyle üstüne bir iki tane daha lahana koydum. Ya yaptığımı görüyor musunuz go? Ana inşallah olur. Bismillahirrahmanirrahim. Şaka gibi ya. Vallahi. Pire, e, pire için yorgan yakmak gibi bir şey oldu bu benim <laughs> bana. Hı. Olsun, yapacak bir şey yok. Hatalarımız böyle olsun. Telafi ediliyor. Rabbim telafisi olmayan hatalar yaptırmasın inşallah. Evet, bunun kapakını bulursam burada. Bismillahirrahmanirrahim. Ups, döküldü. Gerçekten kaynar ve elim yandı. Uh. Tamam. Bunu da ters çevirelim hemen. Olur böyle vakalar, özlem yakalar. Ha. Tamamdır efendim. Bu da gidebilir. Birkaç tane daha yapacağım.
İki cam kavanoz yaptım. Bir de dedim plastikten yapayım. Böyle turşular zaten dışarıda satılıyor. Sağlıksız olsa da yapacak bir şey yok. Zaten şu anda çoğu şeyler sağlıksız, zararlı. Böyle sarımsaklarımı ekledim. Heh. Yine bu şekilde biberlerimi koyacağım. Altı sade kaldı ama olsun. Yetmesi gerekiyor. Bu şekilde büyük biberlerden de yanlarına çizik attım. Ekledim dört adet dolma biber ama acı. Bayağı acı bunlar. Yakıyor. Dilinizi değdirdiğiniz anda yanar. beş yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. beş yemek kaşığı limon tuzu ekledim. Sonra beş bardak da sirke ekledim. Toplamda altı çay kaşığı da şeker ekledim. Çünkü beş litrelik. Hadi bakalım şimdi suyunu kaynatıyorum. Evet efendim, turşularımız hazırdır. İnşallah güzel olurlar. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Baba.
İnşallah beğenmişsinizdir. Turşu bilmeyen varsa benle beraber turşu yapmayı öğrenmiştir inşallah. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum. Evet, Seval de gördü, Yavuz da gördü. Onlar da ilk defa yaptı. Ee, nasıl turşu oluyor? Benimle birlikte eşlik ettiler. Süt kenesi beni istiyor.
Evet bakın. Bir şey seslerim. Ama hep iş yaptı, yemek yaptı.
Evet.
Nasıl annemi ya?
<laughs> Yerim ben seni. Oy kurban olurum. İş yaptı, yemek yaptı. Yazık anneme ya diyor. Bize destek verin diyor. Aşkım. Tam bak. Ee, Savaşımın burasında da çok mu tatlıyım ne yazıyor?
Evet. Evet.
Çok mu tatlıymış bu acaba?
Evet.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Dursana kız.
Bak.
Anam.
A, şey, anneme baktı bana.
Durmuyor.
Tut, altında da donum tuttum.
Seni yiyeyim ben. Yiyeyim ben seni. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Anne, anne, ona ne neler bakın.
Bay bay.
Bakın ona ne neler.
Evet, orada abone ol butonu var. Ona tıklayın, bize abone olun.
Evet.
Değil mi? Evet.
Evet. Tamam çılın anne. Teşekkür ederim.
Evet. Yerim ben seni. Hadi bakalım.
Baba. Bye bye.